اَفَعَيِينَا بِالْخَلْقِ الْأَوَّلِ بَلْ هُمْ فِي لَبْسٍ مِنْ خَلْقٍ جَدِيدٍ. Onlar tekrardan diriliş konusunda şüphe içerisindeler. Biz öldükten sonra artık bir daha dirilmeyeceğiz diyorlar. Allah Azze ve Celle ise اَفَعَيِينَا بِالْخَلْقِ الْأَوَّلِ. Biz ilk yaratırken zorlandık mı ki tekrar yaratırken zorlanalım? Nasıl şüphe edersiniz? Nasıl şek edersiniz? Allah Azze ve Celle diyor ki لَخَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ أَكْبَرُ مِنْ خَلْقِ النَّاسِ. Göklerin ve yerin yaratılışı insanların yaratılışından çok daha büyüktür. Bir başınızı kaldırın, semaya bakın. Güneş yaratan, ayı yaratan, diğer gezegenleri var eden, tüm bu galaksiyi yaratan kim? لَخَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ أَكْبَرُ مِنْ خَلْقِ النَّاسِ. Göklerin ve yerin yaratılışı insanların yaratılışından çok daha büyüktür. Sizin yaratılışınızdan daha büyüktür Allah diyor. Biraz tefekkür edin. Ondan sonra bakın bakalım dağlara, denizlere, okyanuslara. Ucu bucağı bitmez okyanuslara bakın, o denizlere bakın. Bunları yaratan kim? Ama Allah Azze ve Celle diyor ki وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. İnsanların çoğu ilim yapmıyor. İlmin peşine koşmuyor. Çünkü insanlar ilim yapsalar bunu fark ederler. Gerçeği anlarlar. Hakikati anlarlar. Ama birçoğu cehaleti tercih ediyorlar. هُوَ الَّذ۪ي خَلَقَكُمْ مِنْ تُرَابٍ ثُمَّ مِنْ نُطْفَةٍ ثُمَّ مِنْ عَلَقَةٍ. هُوَ الَّذ۪ي خَلَقَكُمْ مِنْ تُرَابٍ. Sizi topraktan yaratan O'dur. ثُمَّ مِنْ نُطْفَةٍ. Sonra nutfeden yaratan O'dur. ثُمَّ مِنْ عَلَقَةٍ. Sonra alakadan yaratan O'dur. ثُمَّ يُخْرِجُكُمْ طِفْلًا. Sonra sizi bebek olarak, çocuk olarak dünyaya getiren de O'dur. Annelerinizin karnından sizi dünyaya getiren de O'dur. ثُمَّ لِتَبْلُغُوا أَشُدَّكُمْ. Sonra sizi olgunluğa ulaştıran da O'dur. ثُمَّ لِتَبْلُغُوا أَشُدَّكُمْ. Sonra sizi olgunluğa eriştiren, ulaştıran O Allah'tır. ثُمَّ لِتَكُونُوا شُيُوخًا. ثُمَّ لِتَكُونُوا شُيُوخًا. Sonra sizi yaşlandıran O'dur. İlk önce çocuk, sonra gençleşiyoruz, sonra yaşlanıyoruz. وَمِنْكُمْ مَنْ يُتَوَفَّى مِنْ قَبْلُ. Aranızdan öncesinden ölenler de vardır. Daha 10 yaşında, 15 yaşında veya 8-9 yaşlarında ölenler de vardır. وَلِتَبْلُغُوا اَجَلًا مُسَمَّا. Hepiniz ancak adı konulmuş bir ecele erişirsiniz. O zamana kadar yaşayabilirsiniz. Adı konulmuş bir ecel tamamlandığı vakit o zaman bu dünyadan göç edeceksiniz. Allah Azze ve Celle tüm bunlar neyi anlatıyor bize? Sizi topraktan var eden benim diyor. Tüm bu evreleri niçin anlatıyor? وَلَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. Akledesiniz diye yaratılışınızı diyor Allah size, ben size anlatıyorum. Akledesiniz diye yaratılışınızı size öyle gösteriyor. Öyle anlatıyor işte. Bak benim sizi bu şekilde yaratan. Sizi böyle evre evre yaratan benim. Sizi olgunlaştıran benim Allah diyor. Bir bak kendine. Seni yaratan o mükemmel, o tas tamamen göz var eden, kulak var eden, kemik kemiğin üzerinde et, damarlar, kan, bir sürü şeyler var eden benim Allah diyor sizde. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْاُولَى. Siz ilk inşanızı biliyorsunuz. Allah Azze ve Celle diyor bir kendinize bakın. Utanmıyor musunuz? Seni yaratan benim. Hiç çocuğundan da mı utanmıyorsun? Bak o yoktu, onu var eden de benim. Eşine de mi bakmadın? Hepinizi yaratan Allah diyor benim. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْاُولَى. Siz ilk inşanızı biliyorsunuz. Hadi kalkın bunu yalanlayın. Bunu yalanlayabilir misiniz? İlk inşanızı biliyoruz Allah diyor. Hadi bunu inkar edin. Böyle bir şey olmadı. Bunu yok sayın bakalım. Yok sayabilir misiniz? Sayamazsınız. Çünkü siz o ilk inşanızın içerisinde yaşıyorsunuz. Hepimiz var eden bir kudretin apaçık kanıtlarıyız. Bunu hiç kimse inkar edemez. Çünkü biz varız. Hepimiz istisnasız yeryüzünde olan herkes o yüce kudretin apaçık bir kanıtıdır. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ قُلْ يُحْيِهَا الَّذ۪ي أَنْشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ. Allah diyor ki وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ. Kalktı utanmadan bize örnek veriyor. Ve diyor ki قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ. Bu çürümüş bu kemikleri kim diriltecek? Men yuhyil izam. Bu kemikleri bizi kim diriltecek?
Allah Azze ve Celle ayetin başında ne diyor? وَنَسِيَ خَلْقَهُ. Yaratılışı unutarak, utanmadan. Sen yoktun, ben seni var ettim. Piyasada yoktun, hiçbiriniz yoktunuz. Nasıl yaratılışı unutabilirsin? Bak biz şu an mesela 30'a dayanıyoruz. Bundan daha öncesinde biz yoktuk. Mesela 10 yaşındaki bir çocuk şunu en azından anlayabilir. 10 yaşımdan önce ben yoktum. Neredeydin? Bizi dünyaya getiren bir güç, bir kudret vardır. O da Allah Azze ve Celle'dir. Allah diyor hiç mi utanmıyorsun? Yoktunuz, sizi ben dünyaya getirdim, var ettim. قُلْ يُحْيِهَا الَّذ۪ي أَنْشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ. De ki ilk sizi yaratan kimse, ilk sizi inşa eden kimse, ilk sizi bu dünyaya gönderen kimse o tekrardan sizi diriltmeye kadir olandır. Size tekrardan hayat vermeye kadir olandır. Odur sizi dirilten, size hayat veren. Minha halaknakum ve fiha nu'idukum ve minha nukhrijukum taratan uhra. Biz sizi topraktan yarattık. Ve fiha nu'idukum. Tekrardan oraya döneceksiniz. Ölüp toprağın altına gömüleceksiniz. Ve minha nukhrijukum taratan uhra. Ve sizi bir daha oradan dirilteceğiz. Bunlar bizim hayatımızın evreleridir. Allah Azze ve Celle'nin iddiası bu. Biz Allah Azze ve Celle'nin iddiasına mı tabi olacağız? Yoksa kendini bilmez 3-5 kişiye mi tabi olacağız? O şüphesiz en doğru anlatandır. En doğru söyleyendir.